Sımsıcak bir yaz gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Avustralya'da market fiyatlarını inceleyeceğiz ve sonrasında da plaja gidip belki biraz yüzeceğiz. Avustralya'da birçok market zinciri var ama bunlardan üç tanesi çok ünlü market zincirleri. Biri Coles, diğeri Woolworths ve diğeri de Avrupa'da da bulunan Aldi. Coles daha çok bizim ülkemizdeki Migros'a benziyor. Woolworths de Carrefour tarzı bir yer. Aldi zaten BİM gibi bir yer. Zaten BİM de Aldi'nin konseptinden esinlenerek yapılmış. Onlardan biri olan Coles'ta olacağız. Hadi videoya başlayalım. Videoya meyve sebze bölümünden başlamak istiyorum. Elmalar dört buçuk kilosu, dört doksan. Yeşil elmaların kilosu. Nektariler dört elli. Burada böyle hazır soyulmuş, kesilmiş sebzeler ve salatalar var. Fiyatları da aşağı yukarı beş dolar, altı dolar civarı. İçi meyvesi burada da var ama bayağı pahalı, on dokuz doksan. Şöyle çilek üç buçuk dolar, iki yüz elli gramı. İncir var beş dolar paketi. Kirazlar bir tık pahalı geliyor bana ama son zamanlarda biraz daha ucuzladı. üç yüz gramı altı doksan. Yani aslına bakarsanız bütün meyveler ve sebzeler pahalı geliyor. Üzüm beş buçuk. Muz genellikle çok pahalı değil. Hiçbir zaman fiyatın değiştiğini görmedim. üç buçuk dolar. Ananas var dört buçuk dolar. Birkaç çeşit kavun var burada. Bunlar arasında en çok bizimkine benzeyen bu. Şu tarzdakiler de var. Dragon fruit tükenmiş. beş buçuk dolar tanesi. Domates beş doksan kilosu. Ve avokado. Avokado buranın en ünlü meyvesi mi diyeyim, sebzesi mi diyeyim o. Ve tanesi bir buçuk dolar. Soğanlar ortalama üç altmış, dört buçuk. Burada böyle yıkanmış patatesler var. Ve değişik tarzı patatesler de var. Kırmızı patates, bizim bildiğimiz tarzdaki patatesler. Ama yıkanmamış olanları da var. Yıkanmamış olanları biraz daha ucuz oluyor. Yıkanmamış olanı altı dolar. Yıkanmış olanları da yedi buçuk dolar. Genellikle fiyatları çok yükselmiyor ya da düşmüyor. Gelelim ekmek fiyatlarına. Eğer Coles'un kendi ekmek markasından alırsanız iki yetmiş ama daha farklı markalar bakmak istiyorum ben, daha değişik ekmekler yemek istiyorum vesaire derseniz dört doksan, beş seksen.
beş yüz gram ekmek. Geldik tost peynirlerine. Benim en sevdiğim tost peyniri bu. Ee, bu da dokuz buçuk dolara düşmüş. Aşağıda Coles'un kendi markası olan ürünler var. Çok değişik çeşitlerde peynirler var. Ben bu ülkede çok fazla peynir çeşidi gördüm. Küflü peynir var. Trüf mantarlı, acılı. yedi yüz elli gram Nutella sekiz kırk, beş yüz gram bal altı buçuk. Avustralya'da savaş dönemlerinde askerlere besleyici olsun diye yapılmış bir ürün. Biradan arta kalan maltlar ile yapıyorlarmış ve yine çeşitli vitamin takviyeleri vesaireler de ekleniyor. Şimdi gelelim tavuk fiyatlarına. Tavuk göğsünün fiyatı beş yüz gramı eğer kesilmişse dokuz dolar. Burada kilosu on dört dolar. Eğer büyük pakette alırsanız kilosu on bir dolara kadar iniyor. Butların kilosu dört buçuk dolar. Kanadın kilosu dokuz dolar. Burada domuz bölümü var. Hemen sırasıyla kuzu bölümü var. Genellikle kilo fiyatları on dolar, şu yirmi dolar. Burası da et bölümü. Bunlar biftekler. İki tanesi on beş dolara düşmüş. Kıymaların kilosu on sekiz seksen. on ikili yumurta sekiz yüz gramdan sekiz dolar. on ikili yumurta yedi yüz gram yedi yetmiş. altı yüz gram yedi dolar. üç yüz mililitrelik Nivea güneş kremleri indirime girmiş on üç dolar. Bunlar da çocuklar için olanları on dolar. Gelelim kahve fiyatlarına. Nescafeler genellikle on bir elli, büyük boyları on üç. Ben şundan kullanıyorum. Bunlar bildiğimiz filtre kahvenin, e, sallama çay gibi hali. altı yirmi beşe düşmüş. İçinde yirmi tane var. Kolalar sudan bile ucuz. E, bir seksen. Sütler de aynı şekilde sudan daha ucuz diyebilirim. bir litre süt. Bu bildiğimiz yağlı, tam yağlı süt. bir altmış. Burada da badem sütü ve alternatif diğer sütler var. Soya sütü iki dolar. Badem sütü üç otuz. Bu ülkede su çeşmeden içilebiliyor. O yüzden ben tercih etmiyorum ama böyle şişe su almak isteyenler için de seçenekler var. Böyle on litrelik galon halinde alırsanız dört yetmiş beşe geliyor. Yürürken kefire denk geldim. bir litre kefir altı yirmi. Ton balıkları. Birçok çeşit ton balığı var. Acılısı, domateslisi, mısırlısı. Çok ucuzlar, bir otuz, iki elliye var burada ama bu gerçekten pahalı. Yani bir otuz ve bir on civarlarında hepsi. Şu tarz hazır pirinçler var. doksan saniye mikrodalgaya attıktan sonra yenebiliyor. bir yetmiş beş. Indomie'ler üç doksan beş. Benim favorim burada bir Kore markası. Bu da beş doksan beş. Makarna fiyatları, Barillalar üç dolar. Hatta Coles'un markasından alırsanız bir dolara kadar var. Şekerin kilosu iki seksen. Evet, geldik yağ bölümüne. Çiçek yağı yedi yüz elli mililitresi üç elli beş. iki litresi yedi yirmi. Zeytinyağı bu bir İspanyol markası yirmi dolar, on beş dolara var. Burada sporcu ürünleri var. Protein tozları yirmi sekiz dolar, dört yüz gramı. Aşağıda daha ucuzları ve daha büyükleri var. Protein barları üç dolar. Vitamin takviyeleri. İki tanesi otuz dolara düşmüş. Çamaşır deterjanı on dokuz altmış, yirmi üç dolara var. Diş macunları Colgate sekiz dolar. Oral-B üç dolar. Colgate yine üç kırk beşe var. Bunlar neye göre değişiyor bilmiyorum. Bunu denedim en son. Gerçekten bayağı bir etkisini gördüm. Gerçekten beyazlatıyor. Deodorantlar iki yirmi beş. Hatta benim deodorantım bitti. Hemen bir tane alayım bunlardan. Ama bunlar sanırım kadın deodorantları. Evet, buldum. Erkekler için Nivea iki yirmi beş. Şunu alabiliriz. Şampuanlar. Bir tanesi on iki dolar. İki tanesi yirmi dört dolar ama bunlar bayağı büyük. dokuz yüz mililitre. Dove sekiz yüz yirmi mililitresi on iki dolar. Burada saç için yağ tarzı, krem tarzı şeyler altı buçuk dolar, yedi dolar. Şöyle bir şampuan var. on bir elliye düşmüş. Ve son olarak da abur cubur bölümüne geldik. En sevdiğim bölüm. yüz seksen gramı üç dolar. Bu düz bildiğimiz çikolata, sütlü çikolata. Şu marka buranın Ülker'i gibi bir marka. Chipsler, burada Cheetos'lar var dört dolar, üç dolar. Ekşi kremalı. İlk kez burada deneyip ilk başta çok kötü bir fikir olduğunu düşündüğüm bir chips bu. Sirkeli ve tuzlu. üç otuz beş bunun da fiyatı. Burada Doritos yerine Smith diye bir marka var. Bu bildiğimiz Doritos. Burada en sevdiğim markalardan bir tanesi Lay's'e benziyor. Pringles'lar büyük boylarından iki tanesi dokuz dolar. Popcornlar var hazır patlatılmış iki on. Büyük paketleri. Bunlar da mikrodalgada hazırlanan tarzda olanları. Bu tereyağlısı, bu tatlı olanı, bu tuzlu olanı. Toblerone burada bayağı bir ucuz. Bu üç yüz altmış gramlığı sekiz dolar. Normal boyda olanları bir yirmi beş. Burada Kinder'ler var bir yirmi beş. Kit Kat'lar iki tanesi dört dolar. Snickers'lar iki tanesi üç buçuk dolar. Market ürün fiyatları bu şekildeydi. Bence yeme içme konusu birazcık pahalı. Ee, sebze ve meyve bir bana pahalı geliyor. Ama abur cubur gösterdiğim gibi çok da pahalı değil. Et yine aynı şekilde pahalı değil. Başka bir videoda burayı da incelemek istiyorum. Burası Chemist House diye geçiyor. Burası buranın eczaneleri gibi. Ama burada eczaneler birazcık Türkiye'deki gratis tarzı. Yani içinde Kozmetik ürünleri de var. Bir bölümüne de eczane yeri koyuyorlar. Orada, orada tabii ki eczacılar oluyor. Oraya gittiğinizde reçeteyle bir şeyler alabiliyorsunuz. Nurofen tarzı, Gaviscon tarzı mide ilaçları zaten raflarda ve istediğiniz gibi alabiliyorsunuz onları. Onlar için reçete ihtiyacınız yok. Bütün videolarımda fish and chips yemek istiyor gibiyim ama aslında sadece video çektiğim günler fish and chips yemek isteği geliyor. İleride sevdiğim bir fish and chipsçi var. Akşam yemeğimizi yiyelim. Evet, şimdi balığımızı yedik ve yüzmek için sahile doğru gitme vakti. Avustralya ozon tabakasının delik olduğu bölgede olduğu için güneş ışınları bu ülkede biraz daha tehlikeli. Bu yüzden deri kanseri oranları da çok yüksek ve ben de bu yüzden öğleden sonra denize girmeyi tercih ettim. Avustralya'da sahillere şezlong koyup bunları kiralamak yasak. Bu yüzden hiçbir sahilde şezlong göremezsiniz veya herhangi bir giriş ücreti de yok. Ve çoğu yerde şu iki bayrağı yan yana görürsünüz. Soldaki bayrak bildiğiniz gibi Avustralya bayrağı. Sağdaki bayrak da Avustralya'nın gerçek sahibi aborjinlerin bayrağı. Martılar da sürekli yürüyor. Hiç uçmuyorlar. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videolara destek geldikçe yeni videolar gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.